Bir ayarlayalım. Birazdan düşer herhalde.
Hmm. Aha, bu kendi otomatik yakalamış zaten, iyi güzel.
Bir kere seçersen zaten otomatik yakalıyor ya. Bir daha şeye gerek kalmıyor.
Ben onun için girip baktım da.
Evet.
Yakalamış. Ha, oyuna girelim. Kanka bana davet atar mısın?
Benim canlı yayınım aktif kankim. Sana davet kaldı geriye.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bak bunu en, en büyük samimiyetimle söyleyeyim. Böyle zevkli bir oyun ömrümde hayatımda görmedim. Sana o kadar söyleyeyim.
Benim silahlar durumları ne acaba benim silahlarım? Evet, sıfır mermi, çok iyiyiz. Şimdi benim burada silahlarımdan benim silahlarımdan şimdi hangi silahları kullanıyorum? Ben önce ona bakmam lazım. Strange.
Sana bir dakika, sana bir dakika bir şey soracağım kanki la ben.
Ha.
Bu e, bilgisayarın e, şeyi ekran kartının böyle çalışması normal mi?
Şeye mi geçti? Hızlı çalışma.
Yok, he, hızlı çalışmaya geçti, o yüzden sordum.
Bana açıyor işte, normal.
Hmm.
Kardeş şimdi öncelikle e, şu yedi milimlik silahımı bulmam lazım.
Aa.
Shotgun'a gireyim bir.
Bir dakika. Lan benim silahlarım elimde elim alma elim almıyor. Allah Allah. Yeniden silah seçeceğiz buradan.
Evet, maalesef öyle bir saçmalığı var oyunun. Günüm sorry canım.
Aslında A V M'yi seçmesek ya.
Abi benim aldığım silah nerede?
A V M.
Anasını satayım. Dur ya, burada değil o ya. Yanlış silah koydum bir dakika ya. Çık ya. Bir tane pompalı vardı benim. Bütün keskinleri şu tarafa atayım öncelikle. Şu Zarza'yı bir bulalım önce. Zarza üç yüz sekiz magnet. Zarza'yı bir bulalım. Zarza Zarza.
Bu ne lan? Burada bir tane silah var.
Magnet.
Keskin nişancı gibi ama bunu alacağım ya. Bunu alacağım.
Mermiler neymiş bunun? Bakıyorum hızlı. Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Yani mermiler çok güzel ha. Sağlam mermi.
Ben za- Zarza alacağım ben de ya. Zarza. Zarza on, on üç sekiz Moonlight.
Mag ma magnet al. Magnet daha güzel.
Magnet hangisi lan? Zarza magnet mi?
Evet, üç yüz sekiz polimer. Hemen şu mermilerimi bir aktarmam lazım. üç yüz sekiz.
Burada şey var.
Bir saniye.
Ha, Zarza Moonlight diyor.
Aynen canım. üç yüz sekiz polimer.
Zarza Permanent. Evet.
Kanki bir şey soracağım. Bunun mermilerini aldığın zaman da çantada yük yapıyor mu?
Yani
Ana. Nasıl olacak şimdi?
ben o bancayı da saldım. Şu an ekstra benim bir silah pompalı koymam lazım. Pompalım da şu olsun diyeceğim. Bunu zaten kullandım. Şu olsun pompalım. Evet. Bu pompalımızın şimdi adı neymiş?
Kanki bu bu silah dizilimini nereden yapıyorduk? Bir şeye tıklayıp da silahların hani biri ikiye ayarlıyorduk ya.
Ee, bir dakika kanka, kafamı karıştırma.
Nereden yapıyorduk onu?
Bir kendimkini yapayım, seninkini de yönlendireyim.
Tamam.
Az bekle. Drilling. Flash. Drilling. Drilling, drilling. Drilling de drilling.
Ha, buldum tamam.
Heh, burada benim silahım. Evet, burada. Bunun mermisi ne şimdi kardeşim? Şöyle bir bakayım. Tamam, bununkisi de dokuz nokta üç mermi kullanıyor bu. Nokta üç, biraz mermi alayım. Oğlum benim her silah mermisi sekiz yüz elli dolar. Hayırdır inşallah. Pardon, sekiz yüz seksen dolar. Ver ya. Rektör. Neredeydi o lanet mermi? yedi altmış iki değil, bu değil. Neydi lan onun mermi? dokuz nokta kaç duydum ben? dokuz nokta üç duydum değil mi?
Hmm.
Evet.
Evet.
dokuz nokta üç. Şu an iki silahım hazır. Şimdi üçüncü silahımı da bir keskin koymam lazım. Onu da A V M tarzı bir me-, silah koysam acaba ne olur? Bu A V M tarzı silah kaç şey atıyor acaba? Ya da dur ya, ben kendi her zamanki silahımı koyayım şöyle. Ekstra buradan, eee, başka bir şeye gerek yok. Şu an bir şunun mermisini bulursam Solo King'in. Solo King. Rifle Ammo. Pardon. Solo King neredesin Solo King? Defans silahıymış lan bu. Oğlum bunların hepsi Solo King ki bendeki ne ya buna?
Ben A V M'yi aldım gene ya.
Yani sekiz yüz doksan Solo.
Ne oldu ya?
Ne istiyor?
Neyi?
Telefon şarjı yok. Bir de kılıfını taksın.
Şarjım bu. Benim başka şarjım yok ki.
Ya işte onu istiyor ya. Oyu ver.
Oğlum bunu çıkarma, manyak mısın? Bu benim orijinal şeyim. Başka şeyim yok ki benim.
Ya kendine takacakmış da olsun diye şarjı yok.
Ya dolsun da ben şarja takacağımı söyledim zaten. Allah Allah. Ya bunların ammosu hangisi ya? Bir dakika.
Şunu ayarla da olur biraz. Başlık lazım bunlara. Kabloları vermiş. Hadi iki de kablo nerede bunun?
Amına kodumun başlığını nereden bulacağım ben ya?
Bak. Telefon altında.
Amına koyayım ya. Bir rahat dur ya.
Blocking. Şimdi.
Onun kendi şarjı oluyor zaten ya.
Ben ne koydum? Ben kafa da karıştı ya. Bunları koydum. Tamam mı? Amına koyduğum silah nerede? Bunu bir bulayım önce. Tamam, burada solun hikmene bin. Silah.
Ya Rabbim hasbinallah ya.
Ben de yedi altmış iki. Orange. yedi altmış iki bir çekeyim.
Gel. Değil.
yedi altmış iki. At buraya. Okey. Şu an iyi gibiyiz ya. Biz güzel. En alttan dürbünlerimi de atarım buraya. Daha da uğraşmam diye düşünüyorum. Bu dürbün. Bu dürbün. En alta gel. Şunu at. At.
Sen benim...
At. Okey. Burası tamam benim.
Fatma. Fatma. Seninkini versek ne oluyor? Aç kapıyı ya. Ben aç şu kapıyı.
Güzel. Bunları koyduk. Mermileri de koyalım. üç yüz yetmiş bir mermi. yüz yirmi bir mermi. beş yüz on üç mermi. Güzel. Nereden? Şey, gece görüştü. Bunu buraya koy. Bir dakika, bu yirmi, öbürü yirmi dört. Okey, güzel koyduk. Başka da dürbün takılacak bir silahımız yok. Şuraya gelelim. <clears throat> Onu oraya koyduk. Buraya koyduk. Buraya koyduk o zaman. Okey.
Buraya gel buraya. Peki.